Herkese merhaba. Dijital kumar, vaat ettiği kolay yoldan para kazanma ve zengin olma hayali olan yatırımcılar üzerinde hipnotik bir güç yaratarak bağımlılığa zemin hazırlıyor. Bu anlamda son yıllarda internet aracılığıyla oynanan sanal kumarın yaygınlığı her geçen gün ülkemizde artmakta. Yapılan bahisin bir iki dakika içinde sonucunun alınması daha hızlı ve fazla haza yol açmaktadır. Beynimizde bir olay ard arda iki kez gerçekleşirse insan zihni o olayın yeniden gerçekleşeceğini otomatik olarak öngörüyor. Yani eğer artıya geçmişsek, kazanımımız olmuşsa bu güvenin bizde yarattığı etkiyle daha fazla yatırım yapıyor. Dolayısıyla sanal para kullanan kişi sayısı her geçen gün artıyor. Sanal kumar bağımlılığından kurtulmak için kişinin öncelikle bir sorunu olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Bu ağa kapılanlar kaybettiklerini bir seferde geri almayı umuyorlar. Bu yüzden bu gerçekleşmeyince de davranışlarını ve kayıplarını yalanlarla örtmeye çalışıyorlar. Kumar oynamak için gereken parayı sağlamak üzere daha fazla yanlış yapıp sonrasında pişmanlık yaşayabiliyorlar. Her şeyden önce bir sorununuzun olduğunu kabul ettiğinizde her bağımlılıkta olduğu gibi beyninizin bir tarafı mantıklı davranacak ve kumarın hayatınızı mahvettiğini size hatırlatacaktır. Bağımlılık tedavilerinde önce aileye, sonrasında da arkadaş desteğine ihtiyacınız var. Sanal kumar bağımlısı olduğunuzu ailenize ve arkadaşlarınıza söyleyip yardım istediğinizde bu bağımlılıktan kurtulmak için sizleri teşvik edeceklerdir. Bahis sitelerindeki üyeliklerinizi iptal edin. Telefonunuzdaki bütün aplikasyonları silin. Sanal kumar bağımlılığından kurtulmanın en önemli adımlarından biri üye olunan sitelerdeki erişimleri engellemek, üyelikleri iptal etmekten geçer. Bağımlı kişilerin bütçelerinin kontrolünü dört hafta gibi bir süreyle güvendiği birine bırakması gerekir. Bunu acizlik olarak görmeyin. Banka hesabınız veya kredi kartınızın kontrolünü bir başkasına vermek omuzlarınızdaki büyük bir yükü kaldıracak ve sizi sanal kumardan geri tutacaktır. Herhangi bir bağımlılıkta olduğu gibi sanal kumar bağımlılığından uzak durabilmek için kendinizi meşgul etmeniz gerekir. Sanal kumar oynamayı bıraktığınız ilk hafta kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Bu nedenle hobi edinmek, oyalanacak bir şeyler bulmak, sevdiklerinizle zaman geçirmek ilk hafta için çok önemlidir. Her zaman aklınızda bu bağımlılıktan kurtulunca kazanacaklarınızı bulundurun. Bağımlılıkla mücadele edemiyorsanız hemen bir uzmandan destek alabilirsiniz.